Lenovo'nun üst seviyede konumlandırdığı dizüstü bilgisayar modellerinden biri olan Yoga dokuz i bu videoda inceleme konuğumuz oluyor. Lenovo Yoga dokuz i sahip olduğu on birinci nesil Intel Evo serisi işlemcisi, şık tasarımı ve etkileyici malzeme kalitesiyle tercih edebileceğiniz en iyi premium dizüstü bilgisayar modellerinden biri. İnce yapısı ve metal gövdesine rağmen sadece bir nokta üç kilogramlık haliyle Lenovo Yoga dokuz i bulunduğu sınıfta tercih edebileceğiniz en iyi ikisi bir arada Windows dizüstü bilgisayarlardan biri olarak da karşımıza çıkıyor. Lenovo Yoga dokuz i'nin tasarımıyla oldukça etkileyici olduğunu söyledik. Bunu oluşturan temel nedenlerden biri gövdesinin metal malzemeden yapılmış olması. Cihazın trackpad kısmında ise metal malzemeye eşlik eden cam malzeme Lenovo Yoga dokuz i'nin elegant tasarımında bütünlük sağlayan detaylardan biri. Üstelik bizim test ettiğimiz Yoga dokuz i modelinin arka yüzeyinde bir deri kapak kullanılıyor. Yine deri, metal ve camın birleşmesi Yoga dokuz i'yi gerçekten tasarım anlamında en iyi Windows cihazlardan biri haline getirmiş durumda. Yoga dokuz i'nin trackpad kısmındaki cam malzeme de sadece tasarım olarak cihazı daha güzel göstermekle kalmıyor. Aynı zamanda trackpad'i de çok daha akıcı bir şekilde kullanmanıza olanak tanıyor. Trackpad ve bilgisayarın kalan yüzeyi parmak izi okuyucusu da dahil olmak üzere tek bir bütün oluşturduğu için hem fütüristik bir görünüm sunuyor hem de yine rakibi olan Windows bilgisayarlara göre çok daha pratik bir kullanıma imkan tanıyor. Özellikle Yoga dokuz i'nin son zamanlarda test ettiğim en iyi trackpad deneyimine sahip Windows bilgisayar olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Trackpad'in sağında bulunan parmak izi okuyucu sensörü de oldukça iyi çalışıyor. Ben parmak izimi okutmakta bir problem yaşamadım. Yoga dokuz i'nin trackpad bölümünün tamamen cam olmasının eksi yönü ne derseniz, tek eksisi tabii ki cihazın cam yüzeyinin fazlasıyla parmak izi tutuyor olması. Ancak düzenli olarak zaman zaman temiz bir bezle silmeniz bu sorunun da çözümü olacaktır. Bununla birlikte de cihazın arka kapağındaki deriyi nasıl koruyacağınıza ilişkin notlar Yoga dokuz i'nin de kutusundan çıkıyor. Özellikle cihazı satın aldıktan sonra deri malzemeye nasıl bakabilirim ya da burada nasıl bir garanti sunuluyor gibi konularla ilgili bilgiye kutu içeriğinden çıkan dokümanda ulaşabiliyorsunuz. Yoga dokuz i'nin klavye deneyimi de oldukça başarılı. Diğer Lenovo cihazlarından alışık olduğumuz klavye dizilimi bu cihazda da devam ediyor. Bununla birlikte bilgisayarı kutusundan çıkarır çıkarmaz klavyede on parmak yazmaya hemen başlayabildiğimi söyleyebilirim. Hem tuşların derinliği hem de basma hassasiyeti oldukça başarılı. Cihazın klavye aydınlatması da iki kademeli olmasına rağmen oldukça yeterli. Bu arada video boyunca biz bu modeli Lenovo Yoga dokuz i olarak adlandırırsak da Lenovo Yoga dokuz olarak da isimlendirildiğini görebilirsiniz.
Buradaki i ekinin temeli Intel işlemciye sahip olmasından geliyor. Yani Yoga dokuz ile dokuz i'nin tasarım tarafında ne gibi farkları var gibi düşünce aklınızda oluşmasın, aslında temelde aynı cihazlardan bahsediyoruz. Hatta birçok satış noktasında Lenovo Yoga dokuz i modeli Lenovo Yoga dokuz olarak da belirtilmiş. Orada yine içinde hangi işlemcinin kullanıldığına bakabilirsiniz. Lenovo Yoga dokuz i modelinde dahili olarak kaleme de yer veriliyor. Kalem ekran menteşesinin hemen sağ alt kısmına oldukça iyi bir şekilde konumlandırılmış. Hem tasarım olarak sizi rahatsız etmiyor hem de kalemi kolaylıkla yuvasından çıkarabiliyorsunuz. Aynı zamanda kalem hassasiyeti ve ekran takibiyle birlikte de oldukça iyi bir deneyime sahip. İster not alın, isterseniz cihazı beyaz tahta olarak kullanın. Lenovo zaten Windows cihazlarda kalem konusundaki en başarılı üreticilerden bir tanesi. Yoga dokuz i'nin de kalem deneyimi oldukça başarılı. Lenovo Yoga dokuz i videonun girişinde de bahsettiğimiz gibi ikisi bir arada bir tasarıma sahip ve dokunmatik ekranı mevcut. Dokunmatik ekranda oldukça iyi çalışıyor. Özellikle ekran tarafındaki ekran gövde oranının oldukça yüksek olması da Yoga dokuz i'yi kullanma keyfinizi arttırıyor. Cihazı tam katlı modda, yani tablet modunda kullanırken de açıkçası metal gövde olması sizi çok korkutmasın. Çünkü sadece bir nokta üç kilogramlık ağırlığıyla taşınabilir bir yapıya sahip. Lenovo Yoga dokuz i ses deneyimi konusunda da oldukça başarılı. Şirket burada Dolby Atmos destekli hoparlörlere yer veriyor. Hem dizi film izlerken hem de standart kullanımda ya da müzik dinlerken ses deneyiminin beni oldukça etkilediğini söyleyebilirim. Ekran konusuna gelecek olduğumuzda ise bizim incelediğimiz Yoga dokuz i modelinde on dört inçlik Ultra H D çözünürlüklü bir dokunmatik ekran bulunuyor. Dokunmatik ekranında hassasiyeti oldukça başarılı. Hem normal dizüstü bilgisayar pozisyonunda kullanırken hem de tablet modunda kullanırken Yoga dokuz i'nin dokunmatik ekranından oldukça iyi bir tepkime geri dönüş alıyorsunuz. Bununla birlikte ekran da kalite olarak oldukça başarılı. Yoga dokuz i'nin ekranında da Dolby Vision standartında H D R desteği bulunuyor. Yani özetle H D R videoları Lenovo Yoga dokuz i'nin bu muhteşem ekranında izlemeniz mümkün. Özellikle grafik tasarım çalışmaları yapan kişilerin çok merak ettiği bir konu var. Ekranın desteklediği renk gamutu. Bu cihazda da D C I P üç renk gamutu yüzde doksan oranında destekleniyor. Bu da özellikle belli bir oranda S R G B destekleyen panellere göre çok daha zengin bir renk anlamına geliyor. Ayrıca masada çalışırken monitör kullanmayı da seviyorsanız Lenovo Creator yirmi yedi monitörünü çok yakında inceliyor olacağız. Bir süre bu cihazla birlikte deneyimledim ve onu da oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Creator yirmi yedi monitörün inceleme videosundan haberdar olmak için de YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lenovo Yoga dokuz i'nin etkileyici ekranı ve etkileyici tasarımı tabii ki iyi teknik özelliklerle de destekleniyor.
Bizim incelediğimiz modelde Intel'in on birinci nesil Evo serisi Intel Core i yedi on bir seksen beş G yedi işlemcisine yer veriliyor. Bununla birlikte on altı gigabaytlık L P D D R dört X RAM ve bir terabaytlık P C I Express standartını destekleyen S S D mevcut. Yani hem bellek tarafında hem depolama alanı tarafında hem de işlemci tarafında oldukça güçlü bir performansa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Yoga dokuz i modeli tabii ki ince tasarımlı ve genellikle profesyonel iş kullanıcılarına hitap ettiği için harici bir ekran kartı bulunmuyor. Ancak Intel Evo serisinde yer alan Intel Iris Xe grafik birimi de oldukça iyi bir grafik birimi. Temel tasarım çalışmaları yaparken ya da video düzenleme yaparken sizin için fazlasıyla yeterli oluyor. Burada da çok fazla harici bir grafik kartına ihtiyaç hissetmiyorsunuz. Özellikle sahip olduğu güçlü Intel Core i yedi işlemcisiyle birlikte oldukça yüksek boyutlu ofis dosyalarını işleyebilirsiniz. Video düzenleme ve grafik tasarım çalışmaları konusunda yine cihazın gücünden faydalanabilirsiniz. Oyun konusuna gelecek olduğumuzda Lenovo Yoga dokuz i'nin temel amacı aslında oyun oynamak değil. Ancak yine de G T A beş, Counter-Strike Global Offensive gibi orta grafik kalitesine sahip çok yüksek G P U gücü gerektirmeyen oyunları Yoga dokuz i ile rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Yani iş ya da okul yaşantınızda Yoga dokuz i ile çalışırken ara sıra oyun kaçamakları yapmak için de bu model ideal. Ancak tabii ki çok güncel oyunları oynamanız mümkün değil. Zaten Yoga dokuz i'nin temel amacı da oyun değil elbette. Bu noktada Legion serisine göz atmanız gerekiyor. Bağlantı girişlerine gelecek olduğumuzda bilgisayarda iki adet her ikisi de Thunderbolt destekli tip C girişine yer veriliyor. Bilgisayar tip C üzerinden şarj oluyor. Aynı zamanda Thunderbolt destekli monitörlerinizi Lenovo Yoga dokuz i'ye de bağlayabiliyorsunuz. Bu da güzel detaylardan biri. Bilgisayar oldukça ince bir yapıya sahip ancak Lenovo buna rağmen üzerinde bir adet U S B tip A yani standart U S B girişi de konumlandırmış. Aynı zamanda H D M I gibi bağlantılar için de harici bir adaptör kullanma ihtiyacınız var. Yoga dokuz i'nin yine diğer bir avantajı da dönüştürücü adaptör cihazın kutusunun içerisinden çıkıyor. Bununla birlikte Yoga dokuz i'de kulaklık girişine de yer verilirken sağ tarafında sadece güç tuşu bulunuyor. Bunun dışında bir bağlantı girişi mevcut değil. Pil tarafına gelecek olduğumuzda ben Yoga dokuz i'yi günlük kullanımımda ortalama altı saat yedi saat kullanabildim. Yani özellikle çok yüksek işlem gücü kullanmayacaksanız Yoga dokuz i'nin bataryası size bir gün boyunca yeterli olacaktır. Özetleyecek olursak, Lenovo Yoga dokuz i sahip olduğu güçlü teknik özellikleri, ince ve şık tasarımı, aynı zamanda deri, cam ve metalin bir araya geldiği üstün malzeme kalitesiyle tercih edilebilecek en iyi Windows dizüstü bilgisayar modellerinden biri. Özellikle katlanabilir ikisi bir arada ekrana sahip olması ve kalem desteğinin sunulması da önemli noktaların başında geliyor.
Cihazın fiyat etiketinden bahsedecek olursak bu videoyu çektiğimiz tarihlerde ortalama yirmi bin lira fiyat etiketinde Lenovo Yoga dokuz i'nin incelediğimiz modeline sahip olabiliyorsunuz. Ancak tabii ki yine fiyatta bulunduğumuz piyasa koşullarından dolayı değişiklik gösterebilir. Fiyatını hak ediyor mu diyecek olursanız profesyonel kullanım için hem şık görünen hem de güçlü, hayatınızın her anında yer alacak bir dizüstü bilgisayar modeli arıyorsanız Lenovo Yoga dokuz i tabii ki tercihiniz olabilir ve grafik işlem gücü kullanacağınız modelleri inceliyorsanız da bu noktada Lenovo'nun Legion serisi gibi farklı modellere de göz atabilirsiniz. Bu cihazın temel kullanım alanı tabii ki de profesyonel yaşantınız diyebiliriz. Siz Lenovo Yoga dokuz i ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Özellikle deri arka kapağını nasıl buldunuz? Benim çok hoşuma gitti. Lütfen yorumlar kısmında görüşlerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.